Bütün Türkiye ekiplerin özverili çalışmalarını üstelik canlı yayında da izledi. Mahsur kalmış her can kurtarılmayı bekliyor. Can çünkü. İskenderun'da da enkazdan gelen sesi duyan ekipler hemen o noktaya yöneldi. İnsan zannettiler ama o ses bir köpeğin yardım çığlıklarıymış meğer. Hemen başladı çalışma ve bakın o can da nasıl kurtarıldı.
İnsan da vardır buralarda.
Olup biteni insanların ona yardım etmelerini sakince izledi.
Makası var, makas.
Makas makas. Makas beyler.
Arama kurtarma ekipleri elleriyle kazıdı üzerindeki betonu.
Altını boşaltalım abi, rahatlatalım altını.
Abi makasını aç abi. Aç. Dur dur bekle. Bastırma üstüne.
On ili vuran deprem felaketi sadece insanları değil hayvanları da vurdu.
Bas.
Girdi mi?
Girdi.
Yok abi.
Bas.
Bas.
Arama kurtarma çalışmalarının üçüncü gününde İskenderun'da terrier cinsi bir köpeğin izine rastladı ekipler.
Abi, abi köpek sesi.
Yok köpek sesiymiş gari. Bağıran çığlık deyince.
O çığlık gelince insan sesi zannetti ekipler ama o da aynı kaderi paylaşmıştı sahipleriyle. Mahsur kalmıştı enkazın altında. Ürkütmeden hemen harekete geçtiler. Bir görevli su içirmeye çalıştı bedeninin yarısı enkaz altındayken.
Dur dur bekle. Bastırma üstüne.
Bastırmıyor.
Ha.
Uslu durdu, zorluk çıkarmadı onlara.
Şöyle deşelim. Ama şunu çek.
Ama bir ara canı yandı.
Tamam. Tamam. Şu oraya basma. Oradan çekil. Oradan çekil abi. Şöyle çekilin mi?
Bak şu demiri de bükelim.
Şurayı da açın. Ha. Al.
Bekle. Şu ayağını da atlatacağım. Köpeğin ayağını da atlatacağım. Az bekle.
Aynen oraya alalım, dur.
Şurayı da alıver abi. Şu kısmı bak.
Tamam.
Şu kısmı da alıver.
Başkan, hayvanın köpeğini tut. Bismillahirrahmanirrahim. Hayvanın şu kafanı tutun.
Geri kaçma riskine karşı biri kafasını tuttu. Sonra da geldi zaten.
Kaymasın abi.
Ha, tamam, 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 tamam. Ha.
Hadi aynı devam edelim abi. Hadi devam abi.